Ne oldu? Hı? Zoruna mı gitti gece yarısı yatak odası baskını ha? Erkekliğin mi tuttu Cahit Efendi? Olmayan erkekliğin. Allah senin belanı versin. Sen ne ezik adamsın sen!
Nazan yeter, Nazan yeter!
Ben senin için gençliğimi çürüttüm be. Kadınlığımdan, anne olma hakkımdan vazgeçtim ben be. Bu mu mükafatı? Sen bana ne verdin ki zaten? Bir çocuk bile veremedin. Ha bir de para da verme tam olsun yani.
Nazan! Nazan!
Cahit Bey, bir şey mi oldu?
Nazan! Nerede Nazan?
Nazan Hanım mı? Odanızda.
Nazan!